Kızım adına özür dilerim senden. Dün yaptığı büyük kabalıktı.
Önemli değil.
Sezgin'in ölümünden sonra çok hırçınlaştı. Kusuruna bakma ne olur.
Anlıyorum onu. Zor bir süreçten geçiyor. Üzülmedim. Merak etme.
O kadar sakinsin ki, o kadar duru, anlayışlı, o kadar güzel. Hayal etmeye kalksam böylesine aklım sırrım ermezdi biliyor musun?
Abartmıyor musun biraz?
Tam tersi. Belki de tam anlatamıyorum. Ama ne istediğimi biliyorum bak. O konuda kararım kesin.
Nasıl yani?
Müjde, yanımda, hayatımda istiyorum seni. Eşim olmanı istiyorum. Adına evlilik de, ne dersen de. Şu karanlık hayatımı aydınlatmanı istiyorum.
Ben ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum Kenan.
Cevabını bekliyorum.
Ben biraz düşünebilir miyim?
Çok mu ani oldu?
Hayır. Şaşkınım sadece. Ne olur yanlış anlama. Merak etme. Cevabım seni üzmeyecek.
İşte bu güzel haber.
Ele geçen mühimmata bakın. Araçta 30 şarjör bulunmuş.
Resmen katliama gelmişler ya.
Neredeyse 50 kişinin ifadesini aldım Rıza Baba. Beynim allak bullak oldu.
Al benden de o kadar. Ama bir arpa boyu yol kat ettik mi? Yok.
Bozmayın hemen moralinizi. Aramaya devam.
Yaralı memurdan haber var mı abi?
Ameliyat iyi geçmiş. Bir ayda toparlar diyorlar.
İyi bari iyi. Ziyaret edelim bir ara, adam kahraman oldu.
Bugün bizden de bir kahraman çıktı. Dikkatin sayesinde bugünü ucuz atlattık. Aferin Volkan, aferin.
Görevimiz müdürüm.
Haberleri iyi. Elimizde adres var.
Kaynak peki?
Aranan teröristin bir akrabası. Güya kiraladığı eve örgüt zorla el koymuş.
Yalanını yiyeyim ben onun. Sorunca mı aklına gelmiş söylemek?
Yine de bakmak lazım. Hücre evi olabilir.
Başka eylem de planlıyor olabilirler. Hadi gecikmeden müdahale etmeliyiz çocuklar.
Bitmiyor canına yandığımın, bitmiyor, bitmiyor be. Ayıkla ayıkla bitmiyor.
Afiyet olsun.
Yaser Bey geldi efendim.
Hoş geldin Yaser.
Hoş bulduk. Fazla vaktim yok. Malik Başkan'la konuştum.
Evet.
Teklifinizi kabul etti.
Teslimatın en kısa sürede yapılmasını istiyor.
Tamam. Hiç merak etmesin.
Malik Botan'la ne zaman görüşeceğiz peki?
En kısa zamanda Malik Başkan da sizinle yüz yüze görüşmek istiyor. Uzun soluklu bir ticaretimiz olacağı için son görüşmeyi mutlaka kendisi yapar.
Seve seve. Her zaman bekleriz.
Hadi Aylin, yakın demiştin. Görünmüyorlar hala.
Abi sinyale göre aranız yaklaşık 5 kilometre.
Beyler bir şey görüyor musunuz?
Yok abi, zifiri karanlık her yer.
Abi görüşüm çok kısıtlı.
Dikkat et oğlum, biz de kalmayalım yolda. Sen arıyor musun çocukları Volkan?
Arıyorum da abi çekmiyor ki.
Abi biz de kaybolmayız inşallah ya.
Oğlum panik etmeyin adamı lan. Bulalım şu çocukları hadi.
Cevabını vermediğin her gün ömrümden bir yıl gidiyor gibi.
Olumsuz olmayacak dedim. Sadece sağlıklı düşünmek istiyorum Kenan.
Anlıyorum. Elimde değil, sabırsızlanıyorum.
O güzel yüzüğü ben de parmağıma takmak istiyorum. Haberleşiriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu kadından hiç hoşlanmıyorum. Birdenbire ortaya çıktı. Gittikçe yakınımıza girdi. Aile sırlarımızı öğrendi. İş toplantılarına girmeye başladı. Güzel yüzükler hediye ediliyor. Ne oluyor baba, kim bu kadın?
Hala babasını kıskanan küçük bir kız çocuğusun.
Senin aşk hayatın benim umurumda değil baba. Ben işlerden bahsediyorum. Aşık olduysan oldun. Beni ilgilendirmez. Ama bu kadını işlerimize karıştırma. Yüzük alıp evinin hanımı yapmaya kalkma.
Sınırını bilmeden konuşuyorsun. 15 yaşından beri bu alemdeyim. Kimseden akıl almadan buralara kadar geldim. Bu saatten sonra da almam. Şu an buradaysam, o cezaevinden erken çıktıysam Müjde'nin sayesindedir.
Ama...
Sözümü kesme. Müjdeye yeterince güveniyorum. O kadar. Yine çok zarifsin bugün. Harikasın. Yarın ilk teslimat. Her şeyin dört dörtlük olması lazım.
Merak etme baba.
Hayrola? Bilmediğin bir şey mi var? Yüzün gülüyor.
Müjdemi isterim diyeceğim ama çok saçma olacak.
Kızım söylesene.
Yarınki teslimata Malik Botan da gelecek.
Malik Botan mı? Şahsen mi gelecek, adamını mı gönderecek?
Babam iş yaptığı insanlarla yüz yüze görüşür. Müjdeciğim, kimsenin adamıyla muhatap olmaz.
Doğrudur. Ben şaşırdım sadece.
Teslimat yeri olarak nereyi seçtin?
Burada konuşmam doğru olur mu?
Elbette. Müjde yabancı değil ki.
Peki dinleyin o halde.
Hiçbirini yapamayacak. Kim var kim yok alacağız bugün.
Alamazsak sakat işte. Malik Botan kalsa da gitse de sakat.
Yükleme tamam. Yola çıkarttık elemanları.
Gecikme istemiyorum.
Merak etmeyin.
Alo Yaser. Benim Yeşim. Yola çıkıyoruz. Tamam, görüşürüz. Her şey yolunda.
Malik gelmiş mi?
Tabii ki. Konuştuğumuz gibi her şey.
Seni yeniden işlerin başında görmek ne güzel.
Sen varken en başta her zaman sen varsın babacığım. Ben sadece yardımcı oluyorum.
Canım benim.
Sen benimle gel babacığım.
Sen yolu göster, takip edelim işte.
Hadi kırma beni.
Öyle olsun. Burhan, kaybetmeyin bizi.
Baş üstüne efendim.
Kalsın böyle.
Açıkta. Böyle.
Emir neyse o, böyle kalsın.
Bu yolun devamında mı?
Az kaldı, evet.
Buluşma noktası. Bilgi dün geldi.
Ali, düz devam. 6-7 kilometre sonra sağda.
Tamamdır.
Az kaldı. 2 kilometre. Ne yapıyorsun? Düz gidecektik.
Merak etme, yine gideceğiz.
Yeşim, ne oluyor? Bekletemeyiz adamları kızım. Oyun oynamıyoruz burada.
Biliyorum baba, sakin ol.
Geç. Oyuncak silah usta.
Abi, Müjde. Bunlar Müjde'yi çözdü. Hepimizi yemlediler. Hüsnü abi kızı öldürecekler.
Abi ne yapacağız?
Biz Oktay'la geçiyoruz. Siz ekipleri bekleyin. Hadi usta.
Şşş, bir dakika ya.
Heh.
Hepsi tamam. Güzel. Tamam, çıkın yola. Biz de geliyoruz. Dediğin gibi eksik gedik yok.
Bitirelim mi artık alışverişi?
Buyur. Bizde de eksik yok.
Sağ ol.
Bu seferlik biraz hareketli oldu. Malik Botan'a selamlarımı ilet. Devamında daha dikkatli olacağız.
Sorun yok. Haberleşiriz.
Müjde nerede?
Birazdan elimde olacak babacığım.
Bu yemi yutmamızı beklediler.
Hem tuzak yedik, hem de adamları elimizden kaçırdık.
Sevkiyat da uçtu gitti. Kim bilir kimin elinde şimdi.
Onun izini süreriz. Eylemde kullanılmadan çözmeye çalışırız da... Şu içerideki kız.
Müjde. Oktay'ın kardeşi.
Kaybetmiş olabiliriz onu. Ne diyorsun?
Ben bir şey demeye korkuyorum. Gel.
Müdürüm, Müjde'nin evine varmak üzere bizimkiler.
Hemen ara. Bağla bana.
Tamam, hemen.
Bağla Hüsnü.
Tamam.
Şimdi geldik, giriyoruz eve baba. Birazdan arıyorum. Oktay bekle. Oğlum. Bir sakin lan.
Sakin ol, sakin.
Müjde! Müjde!
Ya oğlum dur.
Müjde!
Bizden önce gelmişler.
Telefonu kapalı mı?
Kapalı abi. Ah Müjde! Ah Müjde!
Sakin ol. Yok kız işte.
Sinyalinden yerini sorduralım.
Telefonu korumalı abi. Bulamazlar.
Parmak izi baktırız. Kim girdi eve buluruz. Bir şey yapacak olsalar burada olurdu zaten. Oğlum bir sakin.
Abi alıp Kenan'a götürdüler kızı. Baksana evin haline. Kızı öldürecekler. Müjde'yi öldürüp önümüze atacaklar.
Usta baksana telefonuna.
Bir de benim değil.
Ha?
Abi dur, buradan geliyor, buradan.
Benimki de değil.
Burada işte. Alo.
Abi, iyiyim, merak etme. Çözdüler beni ama kaçtım.
Neredesin kızım? Söyle gelip alayım seni.
Aa, hayır abi yok. Görünmemem lazım bir süre. Seni de tehlikeye atamam. Haber vereceğim ben sana.
Müjde! Kızım dur Müjde!
Ömrüm geçer şehrin sokaklarında, gecesi gün.